Selamlar, ben Semih. Geçen paylaşım yaptım. Destenizi yazın bir açıklayın diye. Nasıl taktikler gelecek merak ettim arkadaşlar. Bekledim bekledim ve birkaçını bugün derledim. Her maç sizden gelen farklı taktikle oynayacağız bugün. Hadi başlayalım. İlk taktiğimizi Ali abi vermiş. Ali abi sağ olsun bize çok güzel bir hediye vermiş. Kanalımız için bize bir panel yaptırmış kocaman. Buradan çok teşekkür ediyorum. İleride yan kanala video atarsak veya yayın açarsak mutlaka bunu kullanacağım. Şimdi Ali abi demiş ki en köşelerden fırın dik aynayla beraber. Sonrasında onlar baskı yaparken sen de atağını kur demiş. Bakalım. Bol şans diyoruz. Emojimizi atıyoruz. Haydi bakalım. Bilerek fırın atmıyorum arkadaşlar. Çünkü fırın atacaksak sonrasında elimizde ayna olması lazım. Çünkü Ali abi ne dedi bize? Soldan kur, sağdan kur. Tamam, ayna geldiğine göre bence kurabiliriz. Şansa bak, adam da tam bait oynuyor. <laughs> İyi denk geldi fırın. Fırın için gerçekten muazzam bir eşleşme. <laughs> Ateş ruhları çıktıkça böyle muhafızlara zıplayacak. Sollu sağlı fırınlar. Burada büyülü okçu basmaktansa yaşlı cadı atmak çok daha mantıklı. Çünkü muhafızlar çıkan domuzlara vuruyorlar. <laughs> Adam sinir krizi geçiriyor şu anda. <laughs> Bir yandan gülüyor. Ben olsam ben de gülerdim bu arada. Karşımda fırın artı ayna oynayan birisi var. O fişekçiyle anakule aktivasyonu yaparsak var ya, bizden güzeli yok şu an. Lütfen o fişekçi ölmesin, bana lazım. Şöyle büyülü okçu, büyülü okçu sakın o fişekçiyi öldürme. Ben şu an bir daha fırın dikmek istiyorum. Oh, anakule aktivasyonu yaptık. Fırın artı aynamız var. Şöyle fırın. Büyülü okçu orayı temizle bak, fırın ölecek. Tamam, çok iyi. Ya ben birazcık içimi dökeceğim. Şu büyülü okçu son zamanlarda beğenemiyorum arkadaşlar. Çünkü büyülü okçu atıyorum. Hasarı düşük geliyor veya sürekli büyü yiyor. Oklar artı öfke yiyor veya yıldırım pozisyonu veriyor rakibe. Beğenemiyorum yani, canı az geliyor bana. Beni ikna edin arkadaşlar. Tekrar sevmek istiyorum onu. Aslında klon basabiliriz ya. Atacak bir cevap yok yarasalara. Vazgeçtim. Hiç klon kullanmıyorum bu arada. En son galiba kendi videomda troll olsun diye oynadım. Aslında klon ruhu falan olabilir. Gerçi çok fazla ruh olması iyi değil oyunda. Ben niye bugün bütün kartları eleştiriyorum bilmiyorum. <laughs> Bugün eleştiri günümüzdeyiz. Evet, fırın dönseydi keşke fırın atardık da. Şöyle cadı bırakalım madem. Şimdi fırınlarımız geldi. Ali abi dinliyoruz. Fırın atıyoruz. Bunlar böyle zaman kazanırken atağımıza çıkacağız. Kendisi de bir yandan bana söyledi. Karşı tarafta eğer topçu varsa, hançer düşesi varsa bu taktik tutmuyormuş. Çok güzel açı koydum. Bu açıyla öldürmesi lazım onları. Güzel. Bir daha fırın geldi. 3 tane fırın yaptım ya. Rakip oklar basmasa dördüncüyü yapacağız yani. Şu ruhlara bakar mısınız? Uzun zamandır böyle fırın oynamamıştım yani. Her yerde ruh var, çok garip gözüküyor. Bravo büyülü okçu. Büyülü okçuyu bu maç iyi oynuyoruz ya. Hadi bakalım, artık bence bir dev iskelet atağını hak ettik ya kesinlikle.
Rakipte şu anda büyük büyü yok. O yüzden arkasını doldurabiliriz dev iskeletin. Öldüremiyor zaten. Yaşlıca da onları öldürür, domuz çıkartır. Büyülü okçu da vurur. Şöyle bir klon. 6 tane kart var şu an orada. Hadi be, güzel savunma. Olsun, bize fırın atarız. Fırın. Öbür taraftan fırın. Bu maçta var ya, kesin tuttu bu taktik. Şöyle güzel tomruk. Haydi bir daha dev iskelet. Klon basmak çok zevkli ya. Hani böyle terapi gibi, böyle klonu basıyorsunuz her yer patlıyor ya, çok hoşuma gidiyor. <laughs> O nasıl çeteydi? <laughs> Geliyoruz. Çok fena geliyoruz bu sefer. Ben bir daha fırın dikmek istiyorum. Normalde bunu kolay kolay yapamazsınız her eşleşmede. O yüzden bunu da yapmak istiyorum doya doya. Adam zaten kuleyi kaybedecek ya yakında. Bir tane daha istiyorum. Bir daha geldi fırın. Ben artık maçı eğlenceye vurdum yani. Şu an taktik yapmıyorum. Şuraya bir klon basmak istiyorum. Evrimli kartı klonlayınca normal kart oluyormuş. Onu bile yeni öğrendim yani, düşünün. Üçüncü fırın. Dördüncü fırın. Adam şaka maka çeviriyormuş ama sağ kuleye aldık. Mustafa bu desteği göndermiş, demiş ki yani metaya uygun değil benim destem, o yüzden full defans yapıyorum, alev döndürüyorum ki evet defansı çok güzel bu desteğin, yani niye olmasın. Arkadaşlar aslında ben bunu videonun başında söyleyecektim ama şimdi söyleyeyim. Ben genelde böyle çerçeve olarak sizin taktiğiniz çerçevesinde oynayacağım. Ama çok sıkışırsak normale dönmek zorunda kalabilirim yani. Atıyorum baktık çok gerideyiz, normal oynayabilirim ilk sayıyla. Çünkü <laughs> Mustafa'nın verdiği taktik kolay bir taktik değil yani. Şövalye güzel bloklar kraliyet haletini. Eskiden olsa kraliyet devi oynuyor rakip derdim ama şimdi her şey olabilir yani. Mustafa bize ne söylemişti? Bol bol büyü at demişti. O yüzden tomruk sallıyorum sürekli. Aslında bir şey değil mi? Ben şimdi fark ettim. Ya bu desteğin aslında oynanmama sebebi şu arkadaşlar. Herkes oklar oynuyor günümüzde. Yani neredeyse tomruktan bile iyi bir büyü olmaya başladı oklar. Ya şimdi ben tarafsız olmak istiyorum. Ben de bir tomruk severim. <laughs> O yüzden de gerçeği söyleyeyim yani. Herkes oklar oynarken okçu defans kartı, en önemli defans kartı yapmak biraz sıkıntı yani. Adam arkadan bir kart atsa ben de büyü atacağım da adam dikkatli oynuyor büyü yememek için. Tomruk basalım madem. Arkadaşlar aslında ezber oynamamak lazım. Mesela karşı taraf tazı oynasa ben ne yapacağım? Alev topu döndüremeyiz. İlla ki bir yerde X'e basmamız gerekecek. O yüzden ezberden uzak durmak lazım bence. Okçu bölelim. Okçu tam böyle bölmelik bir kart. Niye bölünmedi? Yanlış mı attık? Eyvah.
Büyü döndürüp kazanmak çok zor. Şu an mesela hala öndeyiz ama adam hala saldırmadı diye. Hemen şövalye, okçu. Sakın vurmasın. Aslında karşı karşıya bir kraliyet devi profesyoneli ve X-Ray profesyoneli kapışırsa şöyle bir şey oluyor. X-Ray'cı full defans yapıyor ve büyü döndürüyor. Ama bir yandan böyle arada X-Ray'i basıp baskılamak lazım rakibi. Onu biz yapamıyoruz şu an. Bir de adamda Goblinstein var yani, ne alaka? Goblinstein ayrı tanklıyor zaten kraliyet devini. Ben olsam arkadan kraliyet devi döndürürdüm. Şu an Mustafa'nın söylediği gibi oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bir yerde hasar yersek ama normal oynamaya başlamam lazım arkadaşlar. Evrimli okçuları izleyelim bakalım. Adam evrimli okçuları öldüremiyor bu arada. Ha, sonunda bir alev fırsatı ya. Sonunda bir fırsat verdi bize, çok mutluyum şu an. Adama hala fırsat vermedik. Böyle devam. Eyvah, yıldırımı varmış. Yok artık. Bu adam anti. Henüz kırmızı alarm demiyorum arkadaşlar. Ya elimden geldiğince Mustafa'ya sadık kalmaya çalışıyorum ama bir alev atalım bakalım. Buradan toparlanması çok zor. Hemen saldırıyor şimdi oraya, boşu boşuna alev topu attık ya. Çalış evrimli okçular. Of, çok güzel pozisyondalar şu an evrimli okçular. Mustafa özür dilerim. Kırmızı alarm saldırmamız lazım yoksa kaybedeceğiz. Hadi X'ye bir anda kuleye bak. Bravo. Ah be, şok bile döndü. Şok bile ölür ölür. Bravo, yine kulede, evet. Evet arkadaşlar, demiştim ben çok zorda kalırsam X'yi normal oynarım diye. Yıldırım döndürecek. Biz alev topu döndürmeye çalışırız. Aynı Mustafa'nın söylediği gibi. Tamam. Son bir savunma kaldı. Aslında alev döndürsek alır mıyız orayı? Galiba 4 tane falan alev topu atmamız lazım. Ya da çok riskli olur ya, aslında bunu yapmasaydık keşke. O zaman şimdi en zorlu defans yapacağız. Eyvah, çok fena geliyor.
Oh be. Genelde taktiğe sadık kaldım ama. Hemen de çıldırıyor, bol şans diyor bak bak. En sevdiğim. Adamın var ya şu an içi gidiyor. Bunu Miraç göndermiş, demiş ki böyle 1x'teyken birazcık baskı yap, oyna, savunma yap. 2x'teyken çok ofans, sürekli domuzcuk basıyor yani. Güzel, zaten desteğin kendisi güzel olduğu için ben inanıyorum kazanacağımıza. Küçük baskılar yapıyoruz. Aynı Miraç'ın söylediği gibi. Yakın menzil yok destede, o yüzden kraliyet paketi basalım. Bence bu domuzcuk destesinin iki tane zaafı var. Bir tanesi yakın menzil, diğeri de hava. Havaya karşı zayıf. Deprem atıyorum. Fişekçinin ölmemesini istiyorum çünkü. Acıtıyor ama öldürmüyor. Şöyle anokul aktivasyonu. Güzel. Top dikelim adam. Agresif oynamıyorum, saldırmıyorum hiç. Gerçi Miraç bize hiç saldırma demedi. Dedi ki birazcık baskı yap. Arkadaşlar eğer siz de bu videolarda yer almak isterseniz de beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Semih Kaya yazınca çıkıyorum zaten. Özelliğimizi saklamak istiyorum atak için, o yüzden paket basacağım direkt. Eyvah, silahşör tek attı orada buz ruhuna. Ah şu aşçı kulesi. İskelet basacağım, lütfen tomruk atmaya gerek kalmasın. İyi bari. Yani bir level atlaması bile kartın çoğu şeyi bozuyor. Mesela buz büyücü alevden tek yemiyor. Silahşör ruhlara tek atıyor falan. <laughs> Aynı şey bombacı için geçerli. Arkadaşlar bakın, Supercell bunu değiştirdi. Eskiden kraliyet hayaletine, şifacıya falan deprem bastığınızda uçtukları için etkilenmiyorlardı. Düzeltmişler. Bence daha iyi olmuş böyle. Sorsanız yakın menzilimiz yok ama <laughs> top sayesinde yakın menzil öldürebiliyoruz. Haydi bakalım, zorlu savunma. Eski evrimi buzuru olsaydı güvenirdim ona ama şu an güvenmiyorum. <laughs> Sadece iki defa donduruyor çünkü. Hadi şu 2x gelsin de bir Miraç'ın dediği taktiği yapalım ya. Gitti arkadaki silahşör atladı. Oo, tomruk atmasına rağmen çoğaldılar. Hemen saldırıyoruz. 2x neredeyse geldi yani, girdik sayılır. Miraç bize çok ofans demişti, hadi bakalım. Bir tane daha döndürmeye çalışıyorum domuzcuk. Aha geldi. Oo iyi denk geldi. Şu an elde 3 iksir var sadece. Böyle çok ofans yapınca adama çok iksir kazandırmış oluyoruz ama <laughs> bence savunuruz bu desteğiyle.
Mis gibi savunma. Miraç'ın söylediği taktiği bence çok iyi yaptık. Yani 2x gelir gelmez, hatta gelmeden bir başlık saldırılara zaten adam dayanamadı bile. Domuzcuk her türlü vurur bence Kraliyet rağmen ama önce sağa saldıralım. Beklemiyordu evet. Sonra öbür tarafa bırakacağız şimdi. 3 kart döngüsü açıldı kraliçe sayesinde. Adam şu an boşuna oynuyor çünkü bu maç bence burada erkenden bitti. Hadi domuzcuklar. Çok güzel. Deste ve taktik gelsin. Miraç demiş ki bak yine Miraç gelmiş. Peş peşe iki tane Miraç üst üste gelmiş. Bilerek yapmadım. Logbait oyna 3x'e kadar savun sonra roket döndür demiş. Yani bu benim karşıma gelen logbaitçilerin taktiğinin aynısı herhalde. Şimdi normal bir birey burada prenses basar köprüden ama ben defansif ve Miraç'ı dinleyen bir insan olduğum için arkadan prenses basıyorum. Normalde burada da roket basılır ama ben yine Miraç'ı dinleyeceğim. Fazla iksir de kullanmayalım. Adam galiba mezarlık oynuyor. Topçu ve Goblinstein'i gördüğüm anda anladım bunu, evet. Ben bir defa denedim rakibin kullandığı desteği kullanmayı ama olmuyor. Hep karşıma logbait veriyor. Topçu oynuyorum ya. Çok sinir oldum, bir daha oynamayacağım dedim. Bu arada adamın da karşısına şu an logbait geldi. Topçu oynuyor ya. Oo, çete çok çalışacak. Çete cidden mezarlığa karşı çok güçlü. Burada bir zahmet fıçı atalım arkadaşlar artık yani. Adam yanlış oynuyor. Çok agresif oynuyor. Böyle yapmak lazım. Bekleyemeyiz yani her zaman. Güzel. Hadi hadi şövalye. Bravo, biraz vuruyoruz. Bu iyi oldu aslında. Hani 3x'teyken roket döndürmeye çalışacağız ya. Biraz indirmemiz lazımdı kuleyi. Çeteyi böyle sağa doğru attım, sağa saldırsınlar diye. Aslında bu maçta ikimiz de 3x'i bekliyoruz. Birimiz mezarlık zehir basmak için, diğerimiz roket döndürmek için. Tomrukla birazcık vurmaya çalışıyorum ki Miraç'ın söylediği taktiğe doğru birazcık hazırlanmamız lazım. Burada aslında prenses var ya, uf çok güzel giderdi ya. Neyse. Gene arkadan basacağız mecbur. Yalnız prensesin varlığı bile adamı çok korkutuyor. Top dikiyor oraya. Bazen beni de böyle bazı kartların varlığı rahatsız ediyor. Mesela geçen bir videoda hatırlıyorsanız kaybetmiştik bir kupa maçını ve karşıda yaşlı da var zannetmiştim ve bu yüzden kaybetmiştik. Goblinstein bölmek birazcık şüpheli bir hamle ama bence roket yememek için böyle bir şey yaptı. Prenses ölme. Oo, prenses son anda hayatta kaldı. Maçta bir defa fıçı attım sadece. Adam beni kışkırtmaya çalışıyor. Bu ne böyle? Roket basmak istemiyorum sırf Miraç'a sadık kalmak için ama burada basarım artık ya. Yeter yani. Sabahtan beri beni kışkırtmaya çalışıyor arkadan kart atıp. Felaket kulesi tankı öldürmeli.
Heh, geldi sonunda mezarlık. Oraya zehir bastığı için çete atamıyoruz. Uzak prenses. Aslında savunmak için çeteye ihtiyaç yok ki. Adamın tankı bir defa köprüyü geçemiyor bizde felaket kulesi olduğu için. Ben bak gene roket atmak istiyorum. Adam beni <laughs> çok kışkırtıyor, atarım. Yani Miraç roket basma dememiş zaten. 3x'e roket döndür demiş. Biz zaten 3x'teyken roket döndüreceğiz. Yani taktiğe hala sadığız. Bravo felaket, çalış. Felaket var ya, mezarlık oynayan birisi için resmen felaket. Aman diyeyim, sakın vurmasın mezarlık. Artık 3x'in gelmesi lazım acil hem de. Çünkü yavaş yavaş geriye düşmeye başlıyoruz. Çeteyi elimizden çıkartabiliriz. Çünkü adam her mezarlık attığında otomatik olarak robot gibi zehir basıyor. <laughs> Çalışmıyor zaten. Şöyle güzel tomruk. Uzağa doğru buzru. Evet, bu sefer mezarlık çok vurdu. Bence artık 3x geldi sayılır yani, biz başlayalım. Önce fıçı birazcık zaman geçirmek için biraz daha yaklaştı 3x diye. Şimdi roket vakti. Başlıyoruz arkadaşlar. Haydi. Şimdi saldıracak roket bastığımız için. Erken bastım felaketi, erken öldürmeye başlasın diye. Roket geldi. Bir tane daha roket lazım. Roketin bitirmemesi lazım burada ama bir deneyelim bakalım. Eyvah. Durun, tomruk atmayacağım bilerek. Miraç için roket döndüreceğim. Çok sadık kaldığımız için bunu yapacağım. Evet. Arkadaşlar. Şimdi son maça geçiyoruz ve son maçtaki taktik güzel bu arada. Benim en hoşuma giden taktik bu oldu arkadaşlar. Çünkü Özcan demiş ki arkadan ben güçlü madenciyi bırakıyorum, iki tane binici döndürüyorum arkadan. Yani bu aslında böyle gelişmiş bir taktiği içeriyor. İşte 3 kart döngüsü falan bilmek lazım. Herkes bunu bilmez. Haydi. Artık son maçtayız diye konuşacağım arkadaşlar. Hani demiştim ya Clash Royale ezbere oynanmaz diye, şöyle daha fazla açayım konuyu. Clash Royale iksiri iyi kullanarak oynanır. Şöyle güzel deprem, gerekirse tomruk da atarız.
Clash Royale nasıl iyi oynanır? Rakibin büyüsünü bileceksin, rakibin kartlarını bileceksin ki ona göre kartlarını en iyi şekilde atacaksın. İksiri güzel değerlendireceksin. Clash Royale budur arkadaşlar. Zaten bu videodaki arkadaşlar da bunun farkında bu arada. Ama video konsepti için böyle bir şey yaptık. Özkan'a güveniyorum. Yine de Özkan'ın taktiğini ben yapacağım. Çünkü ben gerçek maçlarda da bunu yapmayı seviyorum. Arkadan iki tane binici atıyoruz falan. Ben böyle buz ruhunu yarasalara atarken hep böyle merkezdeki yarasayı vurmaya çalışıyorum. Diğerleri de ölüyor. Aynısı iskelet fıçısı için de geçerli bu arada. Çıkan iskeletlerin merkezindeki iskeleti buz ruhuyla vurarsanız hepsi birden ölüyor. Güzel taktik yani, tavsiye ederim. Fişekçi atıyorum çünkü binici atmak istemiyorum. Arkadan döndüreceğiz birazdan. Adamda top arabası varken biz arkadan binici döndüremeyiz bu arada. <laughs> Top arabası geleni vurur yani. Şöyle güzel top. Top arabası fazla vurmasın diye iskelet basıyorum. Arkadaşlar aslında adamın elinde top arabası yokken falan öbür taraftan saldırmamız lazım. İki tane biniciyle. Henüz yapamıyoruz. Ya zaten 1x'teyken ben nasıl yapayım iki tane binici? <laughs> İmkansız gibi bir şey. Evet, madenci geleceğini biliyordum. Fişekçi madenciye dönsün. Bravo. Yalnız anakule aktivasyonu yapacak. O yüzden binici basacağım ben. Normalde saklayacaktım iki tane döndürmek için de burada atmak zorundayız yani. Evet, Özkan'ı dinleme zamanı geldi arkadaşlar. 2x'e geldi, tam zamanı şu an. Şimdi top arabasını geçmemiz lazım. O yüzden güçlü madenciyle soldan saldırıyormuş gibi yapacağım. Top arabası attığı anda özelliği basıp öbür tarafa saldıracağız. Tamam, önce fişekçi. Biniciyi yolluyoruz. Özelliği yapıştırdık vuracağı anda. Evrimi top. Of, yarasalar çok oturacak. Bir tane daha binici geldi. Çete basacak, o yüzden tomruk atıyorum. Of, efsane oynadık bu arada. Sağda birinci, solda binici. Binici sola çok vuruyor. Vay be. Yalnız ben bir tane daha binici atacağım. Çok kısa zamanda 3 tane binici atmış olduk böylece. Uzağa doğru attım ki kuleyle beraber oklar basmasın diye. Evet, yine yapacağım bu arada. Çünkü elinden top arabasını çıkarttı. Geliyor. Sol arkadan yapıştırdım. Hemen dönmek üzere şu anda. Bir tane daha geldi. Ama orası müsait değil. Özelliği basalım, kurtaralım orada güçlü madenciyi. Şimdi attık. Şöyle tomruk. Bir tane daha geldi.
Biniciyi tekrar basacağım, orada fişekçi var diye. Havan basabilir diye deprem atıyorum ama deprem boşu boşa gitti. Eyvah eyvah. Umarım maçı kaybetmeyiz. Çok da elimize değil şu an maç çünkü. Şöyle evrimi top. Evrimi topa bayılıyorum ya. Eyvah, bir tane goblin orada vuruyor. Hayır hayır hayır, bu maç gitmemeli. Madenci baya kötü attı. Yapıştırdım biniciyi. Havansız savunmak zorunda, o yüzden fişekçi atıyorum. İşte bu. Arkadaşlar taktik harbi çok çalıştı ve evet <laughs> fişekçi hayatta kalmış. Şöyle evrimi top çete için ve of. Arkadaşlar muazzam videoydu. Her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.